Evet arkadaşlar, Almanya Bielefeld'den herkese iyi hafta sonları. Bugün Porsche'ye geldik. Porsche çekeceğiz. Hadi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada elektrik Bu arabanın ismini Türk ismi diyorlar. Teycan. Taycan mı? Teycan mı? Bir içini de çekebilirsen arkadaşlarımız görsün. Oluyor mu? İyi yaklaştır. Heh. Bu da elektrikli arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu da İsmini ben de bilmiyorum. Çok güzel. Porsche. Renault. Bu da Porsche. İçine bak lan Aziz. Bu ne lan? Çok güzel gidiyor. İçi var lan. Oo. Yeme de yanında yat. Bu ne? Aziz bunun arkasında. Koltuk var ama kimse sığamıyor. Çok güzel. Arka rüzgarlıklar. Çağırıyor. Yarış edelim diyor. Lan bana kafa tutan diyor. Aziz lastiklere bak lan. Pilot ya. Pilot Alp. Frenlere bak. Vay. Evet arkadaşlar. Bu da Porsche açık. Bunun adı neydi? Neydi?
Cabrio.
Ha, Cabrio. Bu da Boxster yazıyor. GT.
Boxster GTS.
700 718. Bunu arka rüzgarlıklar açılıyor.
Tam izin arabası. Az içini de çekelim arkadaşlar görsün. Evet arkadaşlar. Yeni gelen aboneler de hoş geldiniz. Şöyle güzelce çek. Vatandaş görsün.
Manuelmiş.
Hı? Porsche bize para vermesi lazım. Evet arkadaşlar, bir Porsche'miz daha var. Bunun rengi daha hoş duruyor değil mi?
Hı hı.
Oo, Porsche. Bir de üstü açık kalıyor. Oo, hadi şu içini güzel alıyor şunu. İzleyenler boşuna şey yapmasın. Heh. Abonelerimiz için, izleyen arkadaşlarımız da bize herkese çekelim. Oo, bu da aynı. Boş istersin bunu. 718 şey olmuş öyle. Porsche'nin arasında Audi var. Audi var. Audi'yi çekme. Porsche çekme. Gözüm alıyor. Hadi buraya bir araba koymuşlar. Ama şey kapalı. Üstünü örtmüşler. Kimi yeni model galiba. O da Sercan. Sercan mıydı? Sercan mıydı? Bilemiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çekimimize devam ediyoruz. Porsche'leri içeri saklamışlar. Bunlar en sıfır arabaları. Çalmasına diye buraya koymuşlar. Böyle. Vay. Biraz çekimde aldık. Neyse burası şöyle bir görüntü alalım. Evet arkadaşlar, burası Bielefeld Zentrum. Şurada bir tane gördüm. Kırmızı. Kırmızıyı severler, birbirini överler. Amanlarım. Oo. Kırmızıya bak, kırmızıya. Evet arkadaşlar, güzelmiş ya. Rengi çok güzel. Yanıyorsun abi diye. Fuat abi. Oo, kırmızı. Arabayı tam şey etmiş ya. Kablo. İşte Centrum'da böyle hafta sonları böyle şeyler açık olsa çok güzel oldu. Bir de üstü açık var arkadaşlar. Biraz onu çekmeye çalışayım sizlere. Oo. Güzelmiş ya şöyle. Üstü açık. Kabrio. Bir tane de beyaz var. Beyaz da çekelim.
Çok güzel. Evet arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadar. <clears throat> İnşallah videomu beğenirsiniz. Abone olanı arkadaşlar, olmayanlara da Allah razı olsun. Olan yeni gelen abone arkadaşlarıma da buradan herkese selam olsun. Allah razı olsun. Sağ olun arkadaşlar. Elimden geldiğince size video yapmaya uğraşacağım. Video yapacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.